Oyun ekranı. Ah geldi mi? Geldi.
Yok. Ha şimdi geldi.
Alo. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz yavrularım. Merhabalar. İsimler neydi bu arada yapan arkadaşların?
Ben Ali. Genel olarak ekiple yaptık zaten çoğu şeyi.
Ali'cim hoş geldiniz yavrum. Elinize kolunuza sağlık. İzledik. Harbiden izledik kanka.
Beğendiyseniz çok sevindik.
Harbi ellerinize kollarınıza sağlık. Kanka sen istersen benim yanıma gel. Sen belirli böyle bir kafanda belirli bir tur vardır herhalde. İşte şu taraftan başlayalım falan diyerek. İstersen ben seni takip edeyim. Tej he sensin galiba anladığım kadarıyla.
Evet benim.
Tamamdır abi, senden başlayalım o zaman. Sen bize göster abi rotayı. Biz de oradan devam edelim.
Tabii ki. Spawn noktamız zaten burası. Buraya genel olarak hem biraz daha aslında göz boyamak için <laughs> de yaptık. Biraz daha <laughs> eski Osmanlı mimarisini de göstermek için yaptık.
Okey.
Karşıya geçince direkt zaten karşımızda bir Ayasofya var.
Evet. Tarafı görebiliyorum abi.
Ayasofya aslında en çok bizi yoran şeylerden bir tanesi oldu. Yapımı bayağı uzun sürdü.
İçi falan değil mi kanka? Dış tarafı, içi falan.
Aynen.
O mimarisi.
Toplamda
Oğlum gidişi de çok güzel, onu fark ettim mi uçarken?
Kanka en çok neresi yordu senin? Yani abi şurada harbiden fena çektik falan dediğin bir yer var mı?
En çok bunu bir saniye. Hop, hah. Bunu yaparken çok zorlanmıştık. Yani yaklaşık 3 günümüzü almıştı.
3 gün.
Çekerken de en keyif aldığımız yerde burası oldu zaten.
Abi çok güzel duruyor bu arada ya.
Bir şey sorabilir miyim? Toplam kaç gün sürdü yapımı? Bütün map'in?
Toplamda 2 hafta sürdü fakat tam yarışmanın başladığı tarih sınav haftasına denk gelmişti. O yüzden birazcık
Oğlum siz sınav haftasında 2 haftada burayı mı yaptınız kanka?
Evet. <chuckles>
Oğlum siz gerçekten
Evet öyle oldu.
Bir şey eklemek istiyorum İsmail Bey.
insan değilsiniz ya. Abi buyurun efendim.
Arkadaşlar söylese daha iyi olur da galiba diğer ekipler 20-30 kişi yaparken onlar bayağı 5-6
Evet.
Kaç kişi
kişi yapmış.
Biz 6
yaptınız?
Evet.
kişiydik.
Biz 6 kişi yaptık toplamda.
Oğlum 6 kişiyle biz var ya cehennemin dibini yaşatmışız onlara. Bak bu bize yeter oğlum.
Kafayı sıyırmışsınız oğlum, çok iyi.
6 kişi, 6 kişi bir kaç haftaydı kanka?
2.
2 haftada bak ada oh! Oh yes! Ey yeah! Buralara bak. Oğlum burası var ya of. Kanka çocuklar abi canavar diyorum ya sana.
Çok güzel olmuş.
Yemin ediyorum canavar kanka. Vallahi canavarlar kanka. 2 haftada 6 kişi bak bunu yapıyorsanız bu çocuklara kanka 1,5 ay verin, Minecraft'ı sıfırdan yaparlar bak sana öyle söyleyeyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence o birinci olanların yani 5-6 kişi değil o çocuklar yani. Bu da biraz ne bileyim haksızlık olmamış mı ya? Ne diyorsunuz ona?
Kanka adalet denilen şey genellikle dünyada pek yoktur ama burası abi bu
Çoğu şey yaptırmamışlar zaten.
Ya o adamların map'ini gördünüz mü?
çok mükemmel ya.
Yani
Oğlum burası kanka ben şuradaki evin sadece çeyreğini inşa edemem, anladın mı? Saatlerimi veririm. Adamlar 6 kişi bütün evreni inşa etmişler. Şuraya bak oğlum.
Ayasofya'nın abdest alma yerini yapamam ben. Sana o kadar diyorum. 2 hafta ver bana. Yapamam orayı ben.
Oğlum çok güzel. Gerçekten çok güzel kanka. Bak bu kısımlarını MrBeast videosunu izleyemedik ama şu kısımlar falan ne kadar böyle ince ince lime lime örmüşsünüz ya.
Hı hı.
Peki başka böyle dediğin bir kısım var mı? Ben seni takip ediyorum kanka.
Şu sensin ya o şeymiş, Emre'ymiş.
TP atabilirsiniz istiyorsanız direkt.
Sen beni TP'le direkt kanka yanına. Ben öyle bir yandan bakıyorum. Buradan da Mr. şu çikolatayı görseydi zaten çocuklara verirdi kanka. 11-12 puan verirdi de o dayanamamış yine.
Evet, MrBeast az verdi. Bayağı az verdi.
Abi çok güzeldi ya. Ya bu kanka bu abi şey kafamı çok patlatıyor. Şurasını gerçekten bir arazi gibi sıfırdan burayı yapabilmek ne bileyim oğlum çok zor işler ya bunlar.
Teşekkür ederim. Elimizden geleni yaptık gerçekten ama
Kanka bizim puanımız 10 kanka. Senin için rahat olsun kanka. Biz gerçekten imrene imrene baktık. Senin için rahat olsun biraderim. Gerçekten inanılmaz güzeldi bizim için. Başka nereleri var göstereceksin? Burası var. Burası gecekondular şekli değil mi burası?
Evet. Birazcık problemli. O yüzden git gel yapabiliyor bazen.
Hiç problem yok, hiç problem yok abi. Estağfurullah, estağfurullah. Keyfine bak. Nefes alıp verme sesini yerim kanka, ısırırım.
Doğu tarafı mı lan?
<laughs> Özür dilerim.
Kardeşim benim ya. Kardeşim benim ya.
Oğlum, bir şey söyleyeyim, videoda gösterdiler mi ben mi fark etmedim? Sanki balonları başka bir ülke daha yapmıştı, onu gösterdiler. Bizim hiç göstermediler.
Başka ülkenin kafasına koymuşlar.
Yani balonlar normalde bize ait değil mi bu şey balonları?
Kanka şunlara bir baksana.
Evet, başka ülkelere koymuşlar.
Ayrıyeten de kullanmışlar.
Hollanda'da vardı.
İlginç.
Oğlum çok güzel.
Şu an Anıtkabir falan var mı burada yoksa yaptırmadılar mı?
Neyse biz de Kolezyumu kaldık, şey yaptık, çaldık.
Anıtkabir mevcut.
Ya göstermediler ama değil mi?
Efendim?
Bir gösterebilir misin Anıtkabir'i? Anıtkabir'e de gitmek istiyorum.
Gösterdiler, gösterdiler ama En sonda kötü yapı olarak göstermişler.
En sonda gösteriyor ya. En sonda gösteriyor.
O da eksi puan verdiğinde MrBeast.
Bu nasıl ya? O kısmı ben göremedim abi. Hiç Ben hiç görmedim
Ben gördüm ya.
Kötü diye göstermedi ya.
abi.
Direkt
İçeri ucunda falan mı gösterdi oğlum?
Hayır hayır, bir şey eksi verdiğinde anlatırken MrBeast orada en sonunda gösteriyordu.
Oğlum baksana kanka şu halıların falan desenleri.
Yapıyla alakalı bir şey söylüyordu.
Oğlum gerçekten insan işi değil ya bu. Allah çarpsın insan işi değil kanka.
Bu arkadaşlar kaçıncı olmuş?
Kanka biz kaçıncı olduk bu arada toplamda?
İkinci.
İkinci mi olduk?
İkinci eşit. İkinciliği paylaşıyorduk. Değil mi?
Tebrikler, tebrikler.
Evet, ikinciyi paylaştık biz.
Evet, ikinciliği Polonya ile mi paylaşmıştık?
Bir puan.
Kolombiya.
Kolombiya.
Kolombiya pardon, özür dilerim.
Bu şeyler güzel ya.
Oğlum bu- Kanka bir şey söyleyeyim mi ya bu?
Halı desenleri çok güzel olmuş. Onu gördün mü abi sen?
Evet gördüm halı desenleri ne abi şu dağ lime lime örme. Oğlum gerçekten ben...
Oğlum siz 2 haftada burada uyumadınız mı? Nasıl yaptınız ya? Çok fazla burası.
Abi iki hafta gerçekten kanka birini sıfırdan daha yapıp geri kalan dedi ki halıların hepsini yapayım ben Ayasofya yapayım Anıtkabir'i geri kalan bütün dünyayı mı yapsın dedi. Yani 6 kişi 2 haftada.
Şey Mod, plugin kullanım yok bir de değil mi?
Var ya, saçmalama oğlum.
Ya o kadar da oğlum olsa bile bu kadar normal değil abi.
İmkanı yok, yapamazlar.
Olsa bile bu kadar.
Ben yapamam böyle bir şeyi.
Mesela bu Atatürk figürünü de göstermemişler. Çok güzel duruyor. Onu da göstermediler.
Evet aslında belirli bölgeleri videoyu çekerken gezmişlerdi aslında ama video koyarken süreden dolayı sanırım o kısımları kırpmışlar.
Abi-
Bak bu bahçeyi hiç göstermedi.
Oğlum.
Direkt Anıtkabir'i böyle zoomlamışlardı şerefsizler.
Genel olarak kalabalık olduğu için de burada şey böyle ince ayrıntıyla burayı koymalı. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şu an şoka giriyorum çok. Kanka bir şey söyleyeyim. Anıtkabir'e gitmiş biri olarak söylüyorum. Birebir yemin ederim bak hiçbir farkı yok. Aynı ya.
Sesi titredi amına koyayım.
Teşekkür ederim.
İsmail abi de güzel ev yapıyor ya.
Oğlum bu burası abi burası <laughs> abi of.
Oh Mr. Beast sorsaydı bu yerler niye böyle delikli delikli diye soru yapıştırsaydınız cevabı.
Harbi söylüyor. Abi inanılmaz, inanılmaz. İnanılmaz abi bak bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz yani bu. Öf yani. Abi ne diyeceğimi bilemedim yani.
Var mı şey aslanlı? O harbiden var.
Onun dışında en çok gezdikleri alanlardan bir tanesi de Galata kısmıydı ama o videoya neredeyse
İstiyorsan sen bize göster kanka. Biz orada dola dola yani böyle saatlerimizi vererek şey yapabiliriz abi burası.
en büyük yerlerden.
Tabii ya. Full puan verince yorumlarda linçlemesinler diye ikinci yapıp
Beni çağırsaydınız ben de bir tane ev yapardım. Çok güzel ev yapardım.
Kanka nereye oğlum bu ne amına koyayım
Bir dahakine çağıralım.
Yapardım.
kanka, şaka mı bu çocuk? <laughs> O kanka bak yapılmasına değil.
Bu arada
2 haftada 6 kişinin yapmasına sadece burası inanılmaz bir yapı. Bak 2 haftada 6 kişi burası.
teşekkür ederim.
Bu Galata'nın oradaki manzaralı ev benim bu arada. Aldım beyler, haberiniz olsun.
Bu arada evlerin iç detaylarını falan da yapmaya çalıştık elimizden geldiğince ki %80'i %90'ı vardır. En çok da zaten bizi yoran kısımlardan bir tanesi de oydu. Yani her detayı yapalım en azından puan kırmasınlar.
Abi dışını vereyim, sadece içini vermeyeyim gibi bir şeye de kaçmamışlar yani. İç kısımlarını da detaylarını da sonuna kadar atmış çocuklar ya.
sınav haftası olmasa ne yapacaktı acaba yaratık ya bunlar?
Abi sınav haftası olmasa şey derdi yani, geri kalan ülkelerinde yapamayacaksanız biz halledeyim falan bilelim derdi yani. Bu elemanlar bunu yapabiliyorlarsa onu hayli hayli yaparlar ya bu.
Estağfurullah. <laughs> Teşekkürler.
Abi yani bu.
Estağfurullah içinden bile geçerdik falan öyle diyecek.
Abi ne estağfurullah abi, senden bir tane varsa eyvallah diyeceksin yani bu dünyada. Yok abi estağfurullah, bu nedir lan böyle? Abi yok yani <laughs> abi oğlum bu.
Şey aha. Geminin adı neydi Minecraft'taki? Sandal mıydı? Neydi?
Tekne.
Tekrar.
Tekne ha tekne. Teşekkür ederim.
<laughs> Adamlar dünya yapmış ya.
Oğlum yani bu. Abi bravo ya yani. Abi benim yani diyebileceğim yani elimden başka hiçbir şey gelmez alkışlamaktan başka. Benim şuradaki evin yani ucunu görmek haddim değil öyle söyleyeyim kardeşim. Topraktan sana burada bir arazi yaparım tükürürsün yani bu. Ya 2 haftayı siktir et, bana 2,5 ay versen şuradaki teknenin yarısını muhtemelen yapamayacağım ya. Yani bu. Abi yani elinize kolunuza sağlık. 10 üzerinden 11 abi. 10 üzerinden 11 yani bu.
Daha var mı peki yavrum gösterebileceğin ya şu tarafta?
Var.
Antik kent var abi.
Evet, antik kent de var. Oraya da yaptık. Ekstradan döner, Türk kahvesi gibi şeyler de yapmıştık.
Ekran git gel yapıyor. Şu arazi artık şey yapamıyorum.
Orayı da göstereyim şimdi.
Evet senin az önce ses de gitti senin.
Evet, drop oluyor.
Sesi git gel yapsın.
Ufak bir böyle bir gitti.
Şu an iyi mi?
Yo yo, benim benim benim.
Yok yok, seninle alakalı değil hep o da.
Dur bir saniye, ben şuna bir
Şeyle alakalı.
Gidiyor.
Alt F4 şey yapayım. Tekrardan gireceğim bu arada. Dur bir saniye. Arada sırada bende böyle şeyler oluyor ya. Üzgünüm, bir sorunla karşılaş dedi. Bir saniye. Bir hemen tekrardan gireceğim. Ufak bir drop yok. Şeyden kaynaklı ya. Arada sırada ben menzili biraz abarttığım için biraz bokunu çıkartmış olabilirim. Menzilin çok oyunculuğu, şu araziye tekrardan giriyorum. Kanka beni çekin isterseniz yanınıza.
Sikim ben döneri görmedim.
Hemen çekeyim.
Çek kanka, göstermek istediğin yeri tekrardan girdim ben bu oyuna.
Ben
Hı.
O ben döneri görmedim.
Onu da koymamışlar.
Aslında video çekerken oraya bayağı makara yaptık abi.
Ejder!
<chuckles>
Abi sen döneri gördün mü?
Bir saniye, bir gel git yapıyor oyun şu an.
<chuckles>
Sen niye göstermiyorsun ya? Gel gel görsünler ya.
Oyun bir saniye, YouTube'u alıyorduk. Buradan buraya geçiyorduk. Bir saniye bekleyin. Çok azıcık bir bekletecek. Bir şeme tarafında bir problem çekiyor.
Çok iyi ya.
3 saniye falan gelir. 3-4 saniye. Ha. Geldim ben, oyundayım. Çıtırı böldüm kanka. Çıtırı böldüm. Uçamıyorum. Çok ufak bir God mode problemim var. Ya git ya! Oğlum şurada yapma ya şunu. Yapma ya.
Yok.
Abi sen döneri gördün mü?
Uçamıyorum. Görmedim.
Bana bekle.
Ya yanına çekseniz ya beni. Beni ne ama.
Hı.
Bir koyuna şey yaptırmadınız ya.
Önce İsmail abinin adını mı yazıyorum çekmek için?
Aa dur bir saniye, bekleyin, bekle bekle bekle.
Ben çekeyim oradayım.
Bir dur bir saniye, bir çekmeden.
Tamam.
Aynen.
Göreyim.
Ray elini kolunu sikeyim Ray'ı. Neyse sıkıntı.
Çektikten sonra mı çekmeden diyorsun abi?
Oo.
Bunu diyordum işte hiç göstermediler.
Kanka buralarını gösterse çünkü diğer elemanların hayatı sikilecek kanka.
Bayağı iyi olmuş.
Yerle bir olacaklar yani şuraya. Oğlum hangi? Oğlum oradaki var ya homo sapien, şuradaki dumanı anladın mı? Böyle dışı gözükecek şekilde abi bu var ya. Oğlum uçuk.
Kanka burayı görüp şey demesiyse hiçbir şey bilmiyorum. Abi yalnız döner Yunanların bir kere falan deyip orayı kaldırmadılarsa hiçbir şey bilmiyorum.
Oo, oğlum dumanlar falan, dönerdeki ayrıntılar. Of, kurtlar var burada.
Bakınca canın çekmiyor mu?
Burada kurtumuz var oğlum bak, bu arazinin bu kısmını da görmedik. Bak benim çenem kasıl kasıl kasılmaya başladı bak, çok fena oldum şu an. Şu an bu kanka bu öf yani. Oğlum siz neler neler yapmışsınız be kardeşim ya. Neler neler yapmışsınız ya.
Oğlum kurta kıl olsun diye mumlardan şey dikmiş bak. Yaratıklara bak gel gel. Kurtun üstüne bak. Kıl yapmışlar uzaktan güzel gözüksün diye. Bunlar kafayı yemiş.
Muazzam olmuş ama.
Oğlum siz delisiniz lan. Kanka harbi delisiniz oğlum siz. Oğlum niye akıl etmiş yapmış? Abi siktirin gidin ya Mr. Beast. Gerçekten hayatını sikeyim ya hadi ya. Hadi ya şuradaki yani ufak yani trik için bile yani dünyaları verirse hadi be oğlum ya hadi yani. Ağzımı açtırma yani şimdi benim.
Kurt erkek değilmiş. Haberiniz olsun.
Orada çimden arazi yapmış. Yosunların arasında timsah yok. Eleman buradaki kurtun üzerine tüy olarak gözüksün diye mumdan. Abi ya bu akıl kârı işi değil ya. Neleri düşünmüşler ya çocuklar.
Oğlum acaba şey yapsak yer mi? Beyler onu yapabilir miyiz?
Abi rakibi yok. Yok abi hayır. Ya hayır ya açık ara hayır abi tartışma açık bile.
Mesela
Direkt rakibi yok ya.
hayır. Bir sonraki video hazırlanmak amacıyla şimdiden çok büyük bir şey yapıp sonradan ekleyemez miyiz? Öyle olmuyor değil mi? Yemezler onu.
Yok, yemiyor maalesef. <chuckles> Keşke.
Ulan belki
Abi bu
Yarıştığımız insanlar da
abi yok ya.
aha.
çok özür dilerim. Yarıştığımız
Söyle söyle konuş.
Estağfurullah estağfurullah kardeşim sen kafana göre konuş.
insanlar da
İstediğin zaman konuş.
Sen konuş. Aa, yayıncı sensin bu değil.
<chuckles> Yok.
Konuş. Şu an sensin. Şu an senin burası. Biz sendeyiz ha.
Teşekkür ederim.
Ya buyur.
Zaten yaklaşık bir 400-500 kişi vardı yarışmada ve bu insanlar da yani çok şey yani global çapında bir yarışma olduğu için bizim mesela atıyorum bir harita yapacağımız zaman örnek olarak referans aldığımız build'lerin işte yapımcıları oluyorlar onlar genelde. Çok bir beklentimiz yoktu aslında katılarak yani katıldığımız zaman ama çıkan işten yani hem ekibim adına hem de kendim adına yani övünebileceğim bir şey olduğunu düşünüyorum.
Oğlum sen beklenti değilsin. Sen beklentinin kendisisin. Senin böyle şeylere ihtiyacın yok. Hiçbir çıta köpekle koşmak için uğraşmaz anladın mı? Senin bunlara ihtiyacın yok. Kardeşim bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Yemin ederim yani vallahi bak Türk olduğum için söylemiyorum. Allah da belamı versin. Ben gerekirse yani Almanyalı, Yunan fark etmez. Abi şuraya girdiğimde şey derdim. Bu adamları birinciliği verin geri kalanı tartışın derdim. Yani burası yok ya abi hiç yani tartışmaya açık değil. Gerçekten çok güzel.
Şeyi anlamadım yani
Kardeşim elinize kolunuza sağlık.
çok sağ olun tekrar.
kesinlikle bu adamlar o kadar kişi ve o kadar dediğiniz gibi deneyimli olmasına rağmen bence sizden kötü yapmıştı yani çoğu bu arada.
Şey
Şu an
Abartısız söylüyorum.
diyeceğim bu arada.
arkadaşlar 2 haftada 6 kişi sikmişiz.
Eleme
Açık ara hiç.
Çok feci sıkmışız.
Ağır yani. Kudur ya bro. Kudur. Alt F4'ü çektim abi. Kudur abi.
Bir daha da Mr. Beast çikolatası yemem abi ben bu arada haberiniz olsun.
Yavrum vallahi geldiğiniz, katıldığınız ve yani server'ı bize açtığınız ve gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Ne demek.
Arkadaşların isimlerini de bu arada duyarsak çok güzel olur, herkesin tek tek ismini yapan.
Teşekkür ederim.
Evet, tabii ki.
Değerli vaktini ayıran herkes için.
Post 1, Mehmet, Mathieu, Yasin, sonra Newbula, <clears throat> burada zaten kendisi de.
Sen?
Katsuya, ben Ali.
Ali iyi. Bu kadar mıyız abi?
Bir de Mora Mert, bir de Mora Mert var, o da Mehmet.
Bir de Exe var.
Toplamda 6 kişi yaptık. Bir de Vurusi var. O da bizim video kayıtlarımızı falan tutuyor.
Elinize sağlık.
Başarılar abi. Gerçekten çok güzel.
Vallahi kardeşim kariyerin devamında başarılar ya.
Aynen öyle.
Çok teşekkür
Hani ellerinize kollarınıza sağlık yavrum.
Teşekkürler.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
STM Project'e buradan teşekkürler.
Vallahi onur ettiniz yani. Hani harbiden buraya gelerek değerli vaktinizi ayırdığınız için de ben de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun abi.
Estağfurullah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi. Böyle değerli bir vakit en azından bize geçir.
Siz zamanınızı ayırdınız.
Evet.
Estağfurullah abi, biz niye biz bir sik yapmadık yani. Biz oturduk map'i izledik yani, hiçbir şey yok. Yavrum çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Değerli vaktinizi ayırdığınız için de ayrı ayrı teşekkür ederim abi. Görüşmek dileğiyle.
İyi yayınlar diliyorum.
Görüşürüz abi, iyi yayınlar.
Eyvallah abi.
Çok sağ olun tekrardan.
Eyvallah, ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim abi.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Abi estağfurullah abi, biz teşekkür ederiz. Yani abi ya neler neler yapmışlar ya.
10 numara yapmışlar.
Abi harbi söylüyorum yani bu. Abi o kurdun üzerindeki tüy detayını yakınlaşınca fark ettim.
Evet, evet.
Aklım çıktı yani yerinden hani.
Ki hani düşün söylemedikleri neler vardır bize böyle detay. Hani neler yapmışlardır.
Vardır abi tabii yani böyle yani şey yüzüstü gezdirdi yani. Biz doğru düzgün iç taraflarına falan da bakmadık yani. Abi çocuklar çok başarılı. Hala da aklım ermiyor ya. Abi iki haftada adam sınav
Evet bu arada bu
Haritanın
döneminde ve yani bu tarafı yapıyorlar ve içlerinden biri diyor ki yani şu tarafa şu detayı ekleyebilelim diyor. Elemanlardan biri çıkıp diyor ki iç kısımlarını yapalım. Elemanlardan biri diyor ki yani şuradaki iç kısımların detaylarını tam yapamadık deyip bir taraf daha iyi inşa ediyor. Diğer taraf sıfırdan Anıtkabir'i inşa ediyor. Diğer taraf gala tarafını yapıyor. Diğer taraf bambaşka bir arazi yapıyor. Ve 2 haftada bu tarafı yetiştirebiliyorlar. Yani bilmiyorum.
Abi bir şey diyeceğim bu arada, sadece haritanın onda birini göstermişler.
Bir de yana daha
Evet.